Beni nasıl bir durumun içine soktuğunun farkında mısın sen? He? Hem dostlarıma hem düşmanlarıma karşı şerefimi iki paralık ettin.
Gerekeni yapıyorum baba.
Niye gerekeni yapıyorsun? Sana defalarca öfkeni dizginle. Şahsi meselelerin işlere yansımasına müsaade etme dedim. Salman'a ne cevap vereceğimi şaşırdım.
Baba silahlar emin ellerde. Ambulanslarla hastaneye gönderdim. Oradalar. Çocuklar başında. Gece yarısı çıkaracağım sevkiyatı.
En azından aldığınız hastane işe yaramaya başlamış.
Şehmuz'la konuşacağım. Silahları hazır edin. Onun tırlarıyla sevk edeceğiz.
Baba, lütfen. Bu sevkiyatı ben değil de Şehmuz hallederse asıl o zaman şerefimiz iki paralık olur.
Sen, sen hala muhatabımızın kim olduğunun farkında değilsin değil mi? Eğer Salman'ı bir an önce sakinleştiremezsek kaybedeceğimiz sadece şerefimiz olmayacak.
Baba, gece yarısına kadar bana müsaade ver. Halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Baba bak, karayolu olmaz. Tırlar olmaz. Ne bizimkiler ne Şehmuz'unkiler. Risk olur. Çok gürültü oldu. Şile açıklarında bir gemi var. Yabancı uyruklu. Ben her şeyi organize ettim. Kontrollerimizi yaptırdık. Temiz. Kimse bizi dürtmeyecek. Ben şimdi limana gideceğim. Fikret de orada. Sevkiyatı halledeceğiz baba. Gece yarısı. Gece yarısı.
Artık taksiciyle uğraşmak yok. O meseleyi ben halledeceğim.
Haklısın baba. Benim taksiciyle uğraşmam hataydı. Senin uğraşman çok daha büyük hata olur. O yüzden Yaşar. Hatasını telafi etmek için benden bir fırsat istedi. Ben de verdim.
Yaşar.
Yaşar.
Becerebilir mi bu işi?
Becerecek. Başka yolu yok. Beceremezse kendisinden kurtuluruz. Becerirse taksiciden.
Bakın ikinizi de uyarıyorum. Bundan sonra benim haberim olmadan hareket etmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Atacağınız her adımdan haberim olacak.
Peki senin attığın adımlardan bizim haberimiz olacak mı baba? Bu sabah Haşmet amcanın evini basmış.
Ne? Niye? Sevkiyat yüzünden mi?
Onunla ilgisi yok. Videoyu internete Sabri yaymış. Çiftliğin yerini de o vermiş.
Sabri mi? Haşmet'in Sabri mi? Niye?
Emin misin? Yani Haşmet amca niye böyle bir şey yapsın ki?
Elbette eminim. Kaynağım sağlam. Ya Sabri Haşmet'i de sattı, bizi birbirimize düşürmek istedi. Ya da Haşmet Ali Rıza'nın becerdiklerini görünce bizi dokunulur olduk sandı. Oyun kurmaya kalktı. Sabri'yi konuşturalım, cevabını öğreneceğiz.
Konuşturalım baba, konuşturalım. Kaldıralım, konuşturalım. Neyi bekliyoruz?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun Burak. Az önce seninle ne konuştuk biz? Ha? Sen önce sevkiyatı hallet. Sabri sonra.